Öğrendiklerim sesli kitap özetlerinden selamlar. Ben Güç yani Power, adımın gizemini sizlere daha sonra anlatırım çünkü bugün inanılmaz heyecan verici bir konudan bahsedeceğim. Nasıl daha fazla para kazanabilirsiniz? Evet, yanlış duymadınız. Hepimizin para kazanma hedefleri var, değil mi? İşte bu yüzden John Warrillow'un Built to Sell, kendin olmadan da başarılı olabilecek bir işletme kurmak kitabı bize muazzam bir yol haritası sunuyor. Şimdi bir an için düşünelim, ne olurdu da işletmemiz daha fazla para kazanabilseydi? İşte tam da bu noktada bu kitap devreye giriyor. Warrillow'a göre en büyük hata, işletmemizi kendimize aşırı derecede bağımlı hale getirmek. Tabii ki işletmenin kurucusu olarak biz önemliyiz. Ancak işletme her şeyiyle bize bağlı olmamalı. Çünkü ne zaman işi satmaya karar versek, işte o zaman alıcılar şirketin kendi başına ayakta duramayacağını düşünebilirler. İşte bu yüzden kitap, işletmemizi daha sağlam, daha bağımsız ve daha fazla para kazanabilecek hale getirmek için üç kritik kriter üzerinde duruyor. Bir kere işletmemizin öğretilebilir olması gerekiyor. Yani işinizi çalışanlara öğretebileceğiniz ürün ve hizmetlere odaklanmalısınız. Böylece işinize daha fazla insanı dahil edebilir ve daha fazla iş yapabilirsiniz. İkinci olarak işletmenizin değerli olması gerekiyor. Nasıl mı? Diğerlerinden daha iyi yapabileceğiniz bir şeye odaklanarak. Böylece fiyat savaşlarından kaçınırsınız ve müşterileriniz size daha fazla para ödemeye razı olur. Son olarak işletmenizin tekrarlanabilir olması gerekiyor. Yani müşterilerinize sürekli olarak satın alacakları ürünler sunarak düzenli bir gelir akışı elde edersiniz. Türkiye'den bir örnek vermek gerekirse, düşünün ki online eğitim platformları ne kadar başarılı. Bu platformlar öğretilebilir içerikler sunuyor, müşterilere değerli bir hizmet sağlıyor ve abonelik modelleriyle sürekli gelir elde ediyorlar. Sonuç, inanılmaz bir başarı ve elbette daha fazla para kazanma fırsatı. Bu kitap bize işletmemizi daha güçlü, daha bağımsız ve daha fazla para kazanabilecek şekilde nasıl şekillendirebileceğimizi gösteriyor. Bu yüzden hemen kitap özetini rüyaya bırakıyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve kitap hakkında yorumlarınızı bekliyorum.
İşletmenizi başkalarına satmayı düşündüğünüzde veya sadece değerli ve ölçeklenebilir bir işletme yaratmak istediğinizde kullanabileceğiniz bazı paha biçilmez ipuçlarından bahsedeceğim.
Evet, o Satmak İçin Kurmak kitabının muhteşem dünyasına hoş geldiniz. Bu kitap, işinizi satabileceğiniz bir hale getirmek için gerekli stratejileri açıklıyor. Şimdi, Alex'in hikayesine dalalım. Ale, bir pazarlama ajansının sahibi ve işletmesini gelecekte satılabilecek bir varlık haline dönüştürmek istiyor. Ancak, işletmesini bu noktaya getirmek hiç de kolay değil. Sürekli müdahale, sıkı çalışma ve belirsizlikle dolu saatler. İşte tam burada o Satmak İçin Kurmak devreye giriyor. Bu kitapta, belirli bir nişe odaklanmanın, işletmenin etkili bir şekilde yönetilebileceği bir yönetim ekibi oluşturmanın ve operasyonları sistemli hale getirmenin önemini keşfedeceğiz. Ayrıca, tekrarlayan gelir kaynakları geliştirmek, değerli bir marka oluşturmak ve karlılığı artırmak için işletmenizin değerini yükseltmek için pratik tavsiyeleri ele alacağız. Eğer küçük işletme sahibiyseniz ve işletmenizi satmayı düşünüyorsanız ya da sadece daha değerli bir işletme yaratmak istiyorsanız, o Satmak İçin Kurmak tam da size göre bir rehber. Hazır mısınız? Öyleyse, işletmenizi satabileceğiniz bir hale nasıl dönüştürebileceğinizi keşfetmeye başlayalım. Bölüm bir. Yalnızca kendiniz için değil, bir işletme için kurun. Sadece kendiniz için bir iş kurmaktan ziyade gerçek bir varlık inşa etmeye odaklanmanın önemini konuşacağız. Evet, girişimcilik dünyasına hoş geldiniz. Bir işletme sahibi olarak, işinizin büyük ölçüde sizin becerilerinize ve uzmanlığınıza dayalı olduğunu biliyorsunuz. Ancak unutmayın ki, gerçek bir varlık oluşturmak için sadece meşgul olmak yeterli değil. İşletmenizi gelecekte karlı bir şekilde satabilecek bir varlık haline getirmeniz gerekiyor. Şimdi, potansiyel alıcılar için çekici bir işletme oluşturmanın önemini keşfetmeye başlayalım. Başka bir deyişle, satılabilir bir işletme yaratmanın ne kadar kritik olduğunu anlamalısınız. Çünkü bu, sadece sizin varlığınıza dayanmayan ve başkaları tarafından da yönetilebilecek bir işletme demektir. Bu, gelecekte işletmenizi satmayı düşündüğünüzde daha fazla potansiyel alıcıyı çekmenize yardımcı olacaktır. Satılabilir bir işletme oluştururken, tekrarlanabilir sistemler ve süreçler oluşturmanız çok önemlidir. Bu, işletmenizin sizin varlığınız olmadan da başarılı bir şekilde faaliyet gösterebilmesini sağlar. Ayrıca, işletmenizde tekrarlayan gelir akışları oluşturarak finansal istikrar sağlayabilir ve geleceğe yönelik planlar yapabilirsiniz. Peki, neden tekrarlayan gelir akışları bu kadar önemli? Çünkü bu, işletmenizin tahmin edilebilir ve istikrarlı bir gelir elde etmesini sağlar. Bu da işletmenizi daha çekici hale getirir ve sürdürülebilir bir şekilde büyümesine olanak tanır. Son olarak, unutmayın ki, satılabilir bir işletme oluşturmak sadece mali bir kazanç sağlamaktan öteye geçer. Bu, dünya üzerinde kalıcı bir etki yaratmak demektir. Kendinizden daha büyük bir işletme oluşturarak, sadece mali geleceğinizi güvence altına almazsınız, aynı zamanda gelecek nesillere bir miras bırakırsınız. Öyleyse, işletmenizi satabilecek bir varlık haline getirmek için adımlar atmaya hazır mısınız? Başlayalım ve geleceğinizi inşa etmek için bugün adım atalım. Bölüm iki. İşletme sahipliğinden liderlik rolüne geçiş, stratejik bir lider olmak için yol haritası.
İşletmenizin günlük operasyonlarında derinlemesine yer almak ve gemiyi ayakta tutabilen tek kişi haline gelmek ile ilgili önemli bir konuyu ele alacağız. Evet, işte bu durum, çoğu girişimcinin karşılaştığı bir tuzağa işaret ediyor. Ancak, bu tuzaktan kurtulmanın yolu var. İşte size bazı değerli ipuçları. Öncelikle, işletmenizde kendinize benzersiz yeteneklerinizi belirleyerek ve uzmanlık alanınıza girmeyen görevleri başkalarına devrederek başlayabilirsiniz. Bu, kontrolü biraz bırakmayı gerektirse de, işletmenizin büyümesi ve daha çekici hale gelmesi için hayati öneme sahiptir. Bir genel müdür işe alarak, günlük operasyonlara daha az müdahale edebilir ve işletmenizi stratejik olarak yönlendirebilirsiniz. Ancak, işe almanın ötesinde, işletmenizin sürekli varlığına bağımlı olmadan düzgün bir şekilde çalışmasını sağlamak için prosedürlerin ve süreçlerin belgelenmesi de çok önemlidir. Bu, işletmenizi gelecekte satmayı düşündüğünüzde, potansiyel alıcılar için daha cazip hale getirecek ve daha yüksek bir satış fiyatı elde etmenizi sağlayacaktır. Bu adımları atarak, işletmenizi daha değerli ve alıcılara daha cazip hale getirebilirsiniz. Şimdi, işletmenizi stratejik bir rolde yönetmeye odaklandığınızı varsayarak, bir sonraki adım sınırlarınızı belirlemektir. Başarılı olabilmeniz için hayır deme yeteneğinizin belirleyici olduğunu unutmayın. Birçok girişimci, zaman ve kaynak talep eden müşterilerle uğraşarak karlarını olumsuz etkileyebiliyor. Bu durumu önlemek için, müşterileri seçmekte daha seçici olun ve işletmenizin teklifinin değerini açıklayın. Bu şekilde, daha karlı ve akışkan bir işletme oluşturabilirsiniz. Son olarak, satış sürecini standartlaştırmanın önemini vurgulamak istiyorum. Tüm potansiyel müşterilerin işletmenizin teklifinin değerini anlamalarını ve uyumlu olmalarını sağlamak için bu süreci takip edin. Bu, işletmenizi daha karlı ve verimli hale getirecek önemli bir adımdır. İşte böyle, işletmenizi sadece kendiniz için bir iş olmaktan çıkarıp, stratejik bir lider olarak yönetmeye hazırsınız. Umuyorum ki, bu ipuçları işletmenizi daha güçlü ve başarılı bir hale getirmenize yardımcı olur. Bölüm üç. Değerinizi artırın, tekrarlayan gelir akışlarıyla işletmenizi güçlendirin. İşletmelerin stratejik büyüme için delegasyonun önemini ve tekrarlayan gelir akışlarının nasıl oluşturulacağını ele alacağız. Evet, işte bu konular, bir işletmenin sürdürülebilir başarısı için hayati öneme sahip. Şimdi, birlikte detaylara bakalım. Öncelikle, işletme sahiplerinin stratejik girişimlere odaklanabilmeleri için operasyonel ayrıntılarla uğraşmaktan kurtulmaları gerekiyor. Bu, işletmenin büyümesini engelleyen operasyonel tuzaklardan kaçınmak için kritik bir adımdır. Bunun için, standart işlem prosedürü, S O P, kılavuzları oluşturarak ve işletmede bir satış ekibi istihdam ederek başlayabiliriz. Bu adımlar, işletme sahibinin daha stratejik görevlere odaklanmasını sağlar ve işletmenin daha çekici hale gelmesini sağlar. Ayrıca, işletmelerin değerini artırmak için tekrarlayan gelir akışları oluşturmanın önemi de oldukça büyük. Bunun için, işletmelerin rakiplerinden farklılaşması gerekiyor. Bu, işletmenin güçlü yönlerine odaklanıp, onları benzersiz bir teklife dönüştürmekle başlar. Aynı zamanda, abonelik modeli veya bakım sözleşmesi gibi tekrarlayan gelir akışlarını oluşturmak da işletmenin istikrarını sağlar ve potansiyel alıcılar için daha çekici hale getirir.
Bir başka önemli faktör ise işletmelerin standartlaştırılmış işletme prosedürlerini ve net performans metriklerini benimsemesi. Bu, işletme sahiplerinin sorumlulukları devretmesine ve stratejik girişimlere odaklanmasına olanak tanır. Ayrıca, deneyimli profesyonellerden oluşan bir danışma kurulu oluşturmak da işletmelere değerli stratejik rehberlik sağlar ve iş ağını genişletir. Son olarak, güçlü bir marka oluşturmak ve olumlu bir itibar kazanmak da işletmelerin değerini artırır. Saygın bir marka, müşterilerle güven ve bağlılık oluşturur ve işletmeyi potansiyel alıcılar için daha çekici hale getirir. Bu nedenle, işletmelerin güçlü bir marka oluşturma ve itibarlarını koruma konusunda öncelikli olmaları gerekmektedir. Bölüm dört. Müşteri yoğunluğunun değeri ve o neden anlatımının önemi. İşletmelerin gerçek değerini anlamak ve artırmak için sadece finansal verilere değil, a görünmez bilanço o dediğimiz kavrama da bir göz atacağız. Şimdi, bu kavramı biraz daha detaylı inceleyelim ve günlük hayattan örneklerle pekiştirelim. İşletmelerin değerini artıran şeyler sadece bilançoda görünenlerle sınırlı değildir. Aslında, işletmelerin gerçek değeri, müşteri sadakati, marka bilinirliği ve işletmenin sahip olduğu özel süreçler gibi görünmez bilanço olarak adlandırılan bir takım faktörlere dayanır. Şimdi, bir örnek üzerinden bu kavramı daha iyi anlamaya çalışalım. Diyelim ki, bir yerel kafe işletiyorsunuz ve müşterileriniz arasında sadık bir müşteri tabanı oluşturmayı başardınız. Her sabah aynı kişiler kahvaltılarını kafede yapıyor ve sizinle samimi bir ilişki kurmuş durumdalar. Bu müşteriler, kafenizin marka bilinirliğini artırır ve başkalarına da tavsiye ederek yeni müşteriler kazanmanıza yardımcı olur. İşte bu, a görünmez bilanço o dediğimiz şeyin bir parçasıdır. Bir başka örnek vermek gerekirse, bir online satış platformunda ürünlerinizi satıyorsunuz ve özel bir lojistik süreci geliştirdiniz. Bu süreç, müşterilerinize hızlı ve güvenilir bir teslimat sağlamanıza yardımcı olurken aynı zamanda rekabet avantajı da sağlar. Bu özel süreç, işletmenizin değerini artırır ve potansiyel alıcılar için daha çekici hale getirir. Peki, işletmenizin gerçek değerini anlamak ve artırmak için neler yapabilirsiniz? İşte size birkaç öneri. Birinci, müşteri sadakatini artırmak için sadık müşteri programları ve ödüllendirme sistemleri geliştirin. İkinci, marka bilinirliğini artırmak için etkili pazarlama ve reklam stratejileri uygulayın. Üçüncü, özel süreçler ve operasyonel verimlilik sağlayan sistemler geliştirin. Dördüncü, çalışanlarınızın eğitimine ve gelişimine yatırım yaparak işletmenizin insan sermayesini güçlendirin. Bölüm beş. Uzun vadeli planlamanın önemi ve işletmeyle finansal güvence elde etmek. İşletme sahipleri için uzun vadeli planlamanın önemini ve finansal güvence elde etme stratejilerini ele alacağız. John Warrillow'un Vazgeçilmez İşletme Sahibi Efsanesi o kitabından aldığımız önemli bilgilerle bu konuyu daha yakından inceleyeceğiz. Öncelikle, işletme sahipleri olarak hepimiz bir gün işletmemizi satmayı veya devretmeyi düşünebiliriz. Ancak unutulmaması gereken bir gerçek var, bu bir sprint yarışı değil, bir maraton.
Yani, uzun vadeli başarı için sıkı çalışma ve disiplin gerekiyor. İşletmemizin değerini artırmak için yıllar boyunca çaba harcamamız gerekebilir. Ancak, bu çabaların karşılığında hem daha değerli bir işletmemiz olacak hem de emeğimizin meyvelerini toplayabileceğiz. Peki, işletmemizin satılabilir hale gelmesi için neler yapmalıyız? İlk adım, net bir vizyon oluşturmak ve bu vizyonu gerçekleştirmek için hedefler belirlemektir. Örneğin, bir çocuk parkı işletiyorsanız, gelecekte parkınızı nasıl genişleteceğinizi ve daha fazla çocuğa hizmet vereceğinizi planlamalısınız. Bununla birlikte, işletmenizin değerini maksimize etmek için bir plan geliştirmeniz gerekiyor. Bu plan, potansiyel alıcıları belirlemenizi ve satış için gerekli hazırlıkları yapmanızı içermelidir. Ayrıca, satış sürecinde sizi yönlendirecek bir danışman ekibi oluşturmanız da önemlidir. Bu ekip, avukatlar, muhasebeciler ve işletme danışmanları gibi profesyonellerden oluşmalıdır. Ancak unutulmaması gereken bir nokta var, İşletmenizin satılabilir olması için sadece bir kez ödeme almak yerine, sürekli ve sürekli gelir sağlayan bir model oluşturmalısınız. Örneğin, bir yazılım hizmeti şirketi olarak, müşterilerinize abonelik tabanlı bir hizmet sunarak sürekli bir gelir elde edebilirsiniz. Bu, işletmenizin değerini artırmak için önemli bir faktördür çünkü potansiyel alıcılar için daha çekici hale gelirsiniz. İşletme sahipleri için uzun vadeli planlamanın önemini ve finansal güvence elde etme stratejilerini ele alacağız. John Warrillow'un Vazgeçilmez İşletme Sahibi Efsanesi o kitabından aldığımız önemli bilgilerle bu konuyu daha yakından inceleyeceğiz. Öncelikle, işletme sahipleri olarak hepimiz bir gün işletmemizi satmayı veya devretmeyi düşünebiliriz. Ancak unutulmaması gereken bir gerçek var, bu bir sprint yarışı değil, bir maraton. Yani, uzun vadeli başarı için sıkı çalışma ve disiplin gerekiyor. İşletmemizin değerini artırmak için yıllar boyunca çaba harcamamız gerekebilir. Ancak, bu çabaların karşılığında hem daha değerli bir işletmemiz olacak hem de emeğimizin meyvelerini toplayabileceğiz. Peki, işletmemizin satılabilir hale gelmesi için neler yapmalıyız? İlk adım, net bir vizyon oluşturmak ve bu vizyonu gerçekleştirmek için hedefler belirlemektir. Örneğin, bir çocuk parkı işletiyorsanız, gelecekte parkınızı nasıl genişleteceğinizi ve daha fazla çocuğa hizmet vereceğinizi planlamalısınız. Bununla birlikte, işletmenizin değerini maksimize etmek için bir plan geliştirmeniz gerekiyor. Bu plan, potansiyel alıcıları belirlemenizi ve satış için gerekli hazırlıkları yapmanızı içermelidir. Ayrıca, satış sürecinde sizi yönlendirecek bir danışman ekibi oluşturmanız da önemlidir. Bu ekip, avukatlar, muhasebeciler ve işletme danışmanları gibi profesyonellerden oluşmalıdır. Ancak unutulmaması gereken bir nokta var, işletmenizin satılabilir olması için sadece bir kez ödeme almak yerine, sürekli ve sürekli gelir sağlayan bir model oluşturmalısınız. Örneğin, bir yazılım hizmeti şirketi olarak, müşterilerinize abonelik tabanlı bir hizmet sunarak sürekli bir gelir elde edebilirsiniz. Bu, işletmenizin değerini artırmak için önemli bir faktördür çünkü potansiyel alıcılar için daha çekici hale gelirsiniz.
Sonuç. İşletme sahipleri için satılabilir bir işletme oluşturmanın önemli adımlarından bahsedeceğim. John Warrillow'un önerilerinden ve kendi deneyimlerimden yola çıkarak bu konuyu ele alacağız. İlk olarak, satılabilir bir işletme oluşturmanın anahtarı nedir? Tabii ki, işletmenizin siz olmadan da bağımsız olarak işleyebilmesidir. Yani, sürekli girişiniz olmadan ekibiniz tarafından takip edilebilecek standartlaştırılmış süreçler ve sistemler oluşturmanız gerekiyor. Örneğin, bir dondurma dükkanı işletiyorsanız, çalışanlarınıza işletmenin günlük işleyişini belirli bir şekilde yönetmeleri için rehberlik etmelisiniz. Bir sonraki adım, güçlü bir yönetim ekibi kurmaktır. İyi bir yönetim ekibi, işletmenizin günlük operasyonlarını yönetebilir ve sizin daha stratejik konulara odaklanmanızı sağlar. Bu, işletmenizin büyümesi ve gelişmesi için çok önemlidir. Örneğin, bir futbol takımı gibi düşünebilirsiniz. Bir takımın teknik direktörü sadece antrenmanlara liderlik etmez, aynı zamanda taktikleri ve oyuncu rotasyonunu da planlar. Bir sonraki adım, işletmenizin belirli bir niş veya pazar segmentine odaklanmasıdır. Bu, potansiyel alıcılar için işletmenizin daha çekici hale gelmesini sağlar çünkü belirli bir nişte uzmanlaşmış olduğunuzu gösterir. Örneğin, vegan bir restoran işletiyorsanız, bu niş pazardaki talebi karşılamak için menünüzü ve hizmetlerinizi ona göre düzenleyebilirsiniz. Tekrarlayan gelir akışları da satılabilir bir işletme oluşturmanın önemli bir unsuru. Abonelik tabanlı bir model oluşturmak, işletmenize istikrarlı bir gelir sağlar ve potansiyel alıcılar için daha cazip hale getirir. Örneğin, bir müzik yayın platformu olan Spotify, abonelik tabanlı bir model kullanarak her ay düzenli olarak gelir elde eder. Son olarak, erken çıkış stratejisi planlamak da önemlidir. Bu, işletmenizi gelecekte satma veya devretme olasılığını dikkate alır. Kişisel emeklilik hedeflerinizi ve yaşam tarzı tercihlerinizi göz önünde bulundurarak, finansal ve yasal uzmanlarla çalışarak kapsamlı bir çıkış stratejisi oluşturmalısınız. Bu size hem işletmenizin değerini artırırken hem de kişisel finansal güvence sağlar. Sonuç olarak, satılabilir bir işletme oluşturmak için belirli adımları izlemek önemlidir. Bu adımlar, işletmenizi daha değerli ve çekici hale getirirken aynı zamanda uzun vadeli başarı sağlar. Unutmayın, işletme sahipleri olarak başarılı olmanın anahtarı, doğru stratejileri uygulamak ve sürekli olarak gelişmeye açık olmaktır.